Burada her yerde var. Ankara'da yok. Her yer Azeri dolu. Buradan aslında geçeceğim Nahçıvan. Da herhalde oraya pasaportla alıyor. Pasaportumu getirmedim ya. Getireydim bir İran, Irak, sonra Azerbaycan yapardık da. Şöyle bir yukarıya doğru şöyle bir yer gördüm. Yürüme yolu. Çarşı gibi. Hele bir bakayım bakayım ne varmış ya. Ara çarşılarda böyle güzel güzel şeyler olabilir. Dayı tavukları satmış, paraları sayıyor. Vallahi. Bisiklet. <laughs> Diyor çocuğa bisiklet. Ne kadar bisiklet kaç para diyor. <laughs> Ne diyor la bu? Döner altmış diyor, ciğere kırk diyor la bu. <laughs> Ölmek değil mi dayı? altmış ne oğlum ya? altmış liraya döner mi var? Hele kırk liraya ciğer mi var? Iğdır'dayım. Şimdi <coughs> diyor ki büyük otobüslerle gitmene gerek yok diyor. Onlar iki yüz elli lira, burada şehir arası otobüsler var diyor. yüz elli liraya götürüyor diyor. Yazıhane de var dedi. Bu indiğim yer. Şimdi oraya gidiyorum da bakacağım. Eğer şey olursa ee, Doğu Beyazıt'ta da yer ayarlarsam akşam son akşam <laughs> akşam son otobüsle oraya geçeceğim. Orada kalacağım. Bakalım. Lan burada ha. Hep böyle böyle bisikletler var lan. Çok iyi değil mi? Hep eski bisikletler lan. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Ulan Ankara'da var ya, parayla bulamıyorum şu bisikletleri. Baksana. Mesela şu kırmızı olan falan. Burada her yerde var. Ankara'da yok. Bulamıyorsun yani. Şu camlı binanın oraymış. Öyle gidiyoruz bakalım. Ankara'da öyle yok. O bisikletlerden bulamıyorsun yani. Parayla alamıyorsun yani. Öyle söyleyeyim. Iğdır'da beğendim şimdilik. Güzel gibi. Öyle. Telefoncular, kaçakçı mı? Falanlar filanlar. Bir gidelim bakalım orada adamlar ne diyecek bana.
Her yer Azeri dolu. Buradan aslında geçeceğim Nahçıvan'a. Da herhalde oraya pasaportla alıyor. Pasaportumu getirmedim ya. Getireydim bir İran, Irak, sonra Azerbaycan yapardık da. Şöyle bir yukarıya doğru çıkacağım ne var diye. Bir şey yok da. Bakayım belki de erkenden şeye gidebilirim ya. Ee, otele gidebilirim. Bir yer buldum. Güzel temiz dediler. Önem veriyorlar dedi birkaç kişi. Bakalım. Buralarda da hiçbir şey yok. Böyle yürüyoruz bak. Teyzem kocaman minibüs kullanıyor. Öyle. Şöyle gideyim bakayım ne var. Çantamda bıraktım şeye. Otobüse bineceğim yere. Şehir içi minibüsler varmış. Öyle verdim. Arkada duruyor, koydum. İçine önemli eşyalarımı aldım. Bir şey de yok yani. Bir şey olursa dedim. Kö- en kötü senaryo. Buralar böyle. Hiçbir şey yok lan. Nereye gideceğim ki ben? Harita, bir haritaya bir bakayım ben tekrar. Dayı tavukları satmış, paraları sayıyor. Vallahi. Şurada bir şey varmış. Aa, bir şey var lan. Ne anıt? Neydi ya? Soykırım anıtı mı? <laughs> Bir şey anıtı varmış. Oraya gidiyorum. beş yüz metre ilerideymiş. Bir tane de şurada cami var. Ne camisiyse. Burada bir şey yok ya. Mevzu Doğu Beyazıt'ta dönüyor. Bence ben akşam otobüsü beklemeyeyim. altıdaydı. Basayım. Direkt Doğu Beyazıt'tayım. Şurada bir saat dolanayım da. Saat kaç? bir, iki gibi basayım gideyim ya. Zaten bir saat sürüyor. Burada böyle işte.
Hikayesi.
Suri. Devam et serbest. <laughs> Domatese iki yüz elli yazmış lan. iki yüz elli mi yirmi beş mi? Aha. Caminin girişi nerede? Cami mi, hayrat mı? Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Sana bu bisiklet, her yer bu bisikletlerden lan. Burada olsam alırım bir tane. Önden dolanacağım. Kaos. Servis sen, servis sen git bana bence. Nuh Nebi. Bir girek bakak görek içinde ne varmış. Oğlum her yer bu bisikletlerden lan. Bisikletleri bedava mı dağıtıyorlar? Ne yapıyorlar? Baksana. Alt kat üste çıkalım biz. Yeni bir cami herhalde. Ama bu cami yeni olabilir ya. Bence öyle. Yeni yapım olabilir. Çünkü hı, yeniyse de güzel yapmışlar.
Bence öyle bir anıt yok da. Neyse bir gideyim bakayım. Bence yok. <laughs> Gidiyormuşuz düz arazi. Anıt manıt yok. Bir gidelim bakalım neymiş. Tandır lavaşı diyor. Alacaksın aslında böyle ama lavaş alıp yiyeceksin aslında da. Asist kart, rent kar. Bu zavot mavot diyor. Her yer öyle yazıyor diyor Kars'ta. Ha bu arada belki Van'da şey yapabilirim ya. Araba kiralayabilirim. Oraları gezmek için hızlı hızlı böyle in çık in bin in bin vakit kayboluyor gibi geliyor. Eğer öyle olursa ucuza araba şey yaparsam basıp basıp gidip geleceğim ya. üç dört günlüğü alacağım. Hemen pam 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 vur çık yapacağım. Vur çık. <laughs> Öyle. Anıta gidiyoruz da yok galiba. Gidelim bakalım. Ya bu Apple'ın var ya şeyini sıçacağım sikeceğim en sonunda. Küfür ettiriyor bana ya. <laughs> Bir haritası ne siktir boktan bir haritası varmış ya. Ben gidemediğim anıta ne yapayım yani? Seni tarif ettiğinde de gidemesem ben nasıl gidip bulacağım anıtı? İki evin arası. Döndüm ben de. Şeyi açtım Google Maps'i. O ta bu tarafta iki kilometre üç kilometre öteyi gösteriyor. Arkadaş bu ne ya? İyice boku çıkarttı ya bu şey. Önceden güzeldi. Böyle şey yapıyordu. Adını sen söyle. Gösteriyordu yani detaylı detaylı her yeri söylüyordu. Ama şimdi yok. Göstermiyor yani. <laughs> O sikik sikik şeyler ya. Vallahi ya bık, bıktırdı ya. Google Maps'te çok şarj yiyor. İki bohem arasındayım ya. Bohemde kaldım ya. Ay. <laughs> Şöyle yapsam daha dayı gibi oluyorum değil mi? <laughs> Şöyle yapsam biraz daha şey gibi, serseri tipi gibi. Şöyle yapsam şeydekine dönüyor. Adı neydi o? <laughs> Şey, Gora'da mı? Ha, Gora'da bir tane şeyci dayı vardı ya. Otostopla arabaya binen bir tane dayı vardı. <laughs> Aynı ona dönüyor. Böyle gidiyor ya. Kaçakçı mı, kaçakçı mı? Aslında onları nerede buluruz ki ya? Buralarda var mıdır kaçak telefon? Var tabii reyonlarda da. Yani asıl menba nere ki? Biz Cizre'ye falan da gitmeyi düşünüyorum. Orada bulabilir miyim onu bilmiyorum. Vallahi anlamadım. Burada yok gibi ama ya. Burada hiçbir şey yok ki. Gibisine.
Baksana sokaklar böyle. Hiçbir şey yok. <laughs> İnşallah şeyi bulabilirim. <laughs> Çantayı bıraktığım yeri. <laughs> Şöyle bir yer gördüm, yürüme yolu. Çarşı gibi. Hele bir bakayım bakayım ne varmış ya. Ara çarşılarda böyle güzel güzel şeyler olabilir. Biz de onları bulabiliriz. Hadi bakalım. Teşekkürler Azeri kardeş. Burada var ya çok Azerbaycanlı var ya. Natçı, herhalde onlar para birimleri bizden bilir ama bir buçuk liran fazla gerçi de. Belki ona geliyorlar. Bak her yer bu bisikletler. <clears throat> Bak böyle çarşı. Daha deminki çarşıya çıkıyor herhalde orada. Şu cami mami vardı ya. Böyle işte ya. Bir tane şey var. Musa Anter antı var. Böyle. Bir şey yok. Yürüme çarşısı. Yani şey var. Bisiklet. <laughs> Diyor çocuğa bisiklet. Ne kadar bisiklet kaç para diyor. <laughs> İran pazarı diyor da. Bir bakacağım ne varmış. <coughs> Hiçbir şey yoktur. Ciğer but var, yer misin? Hurdacı, hızarcı varmış. Ne hurdacısı? Şuradan çıkar. Ne diyor la bu? Döner altmış diyor, ciğere kırk diyor la bu. <laughs> Ölmek değil mi dayı? altmış ne oğlum ya? altmış liraya döner mi var? Hele kırk liraya ciğer mi var? Tavuk ciğer herhalde. Ya da <laughs> ne bileyim. <laughs> Iğdır, Iğdır'da hiçbir şey bulamadım. Şöyle Doğu Beyazıt. Şöyle bir minibüs buldum. Bunlar şehir içi minibüslermiş. <clears throat> Bunlardan aldım bir buldum. Bilet de aldım. Alacağım da. Bilet alınmıyormuş da. Bugün ayın on yedi Ekim. on altı Ekim. on altı Ekim'de yüz elli liraya gidiyorlar. iki bin yirmi beş fiyatları. yüz elli T L Doğu Beyazıt merkeze kadar götürüyormuş. Ben merkezde inmeyeceğim. Öbür şeyler yol ara uzun yol arabaları var bir de büyük otobüsler. Onlar şehir merkezine girmiyormuş. Çevre yolunda bırakıyorlarmış. <laughs> O da oradan da şey şehir merkezine geçmek için minibüslere falan biniyormuşsun. Aklınızda olsun. Bu direkt merkeze gidiyormuş. Şehir merkezine. on beş yirmi dakika sonra da kalkacağız. Öyle gideceğiz. Bir saat falan, kırk beş dakika, bir saat falan sürüyor.